Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NSS oynayacağız. Ve arkadaşlar, arkada ben biraz şeyim de. Biliyorsunuz arkadaşlar, sonbahardayız. Kışa girmek üzereyiz ama yani şu an Kasım'da kışa gireceğiz. Bakın burnum tıkanıyor. O yüzden bu videoda iyi konuşamayacağım. Bir saniye. Tamam neyse. Siz like atıp abone olun. Bildirimler için biz devam ediyoruz. Şöyle. Ay. Neyse. NSS yapacağız arkadaşlar. Yani bir futbol oyunu. Çok güzel futbol oyunu. Siz sadece izleyin ve görün. Play Store'a NSS yazdığınızda çıkar. Şöyle şöyle hızlandırmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, biz alan değiliz. Yeşil turuncu. Ya abi göremiyorum ya, dur. Şu tarafa mı vuracağım? Dur, o tarafa değil. Şu tarafa şöyle isabet alırsam. Kayıt düştü. O zaman şöyle şu tarafa doğru. Allahu Ekber. Gol! Onur Baba. Ya durun arkadaşlar. Ben şunu şöyle biraz açayım ya. Dur şu kadar. Şu kadar yeter. Herhalde arkadaşlar. Ne oldu ki? Neyse. Arkadaşlar bir şey oluyor da. Video çekiyor mu bir şey oluyor. Size söylüyorum. Şu arkadaşı şöyle bir gönderelim. Hadi lan. Asistle gol attım oğlum. Alanya 2. Akşehir Spor. <laughs> Şimdi pas vereceğiz. Şu tarafa şöyle atalım abi. Abi çok iyi oynuyorum ha. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Dur buradan gol atacağım. Bak izle. Ya ağzıma gol girdi. Puh. Ya. Neyse. Arkadaşlar bir şurada şöyle biraz şey daha atayım ki. Ya nasıl ya? Onur Baba harika pas attı. Burada ismim Onur Baba. Onur Baba kanalına like atıp abone olmayı açın. Abi yine bir ya. Neyse. Devre arası arkadaşlar. Devre arası yaptık. 2-0 öndeyiz. Abi onlar daha bizi geçemedi. Yani onlar bizi geçmesi imkansız. 0.0.
Arkadaşlar burada ben Malatya'da yaşıyorum arkadaşlar. Hani böyle hatırlatayım. Spice Off çekerken söylemiştim. Arkadaşlar kanalıma girerseniz Spice Off videomu da bulabilirsiniz. O videoda böyle montajlar vardı ama diğerlerde yok. Kendi telefonumda ben başkası telefonu. Bu da arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. 4-1 kazandık abi. 4-1 aldık. Oh ya gazete gelmişti ya. 3 altın verdi abi. Abi arkadaşlar çok şanslıyız ha. Şu an arkadaşlar 3 dakikadır oynuyoruz bakın. Bak burada enerjim var. Burada bakın arkadaşlar birinci sıralamadayım. Burada da ismim Onur Baba. Bakın şurada yazıyor bakın. Bak. Şu an ben turuncu şey oynatıyorum ya. Bak. Bak orada 4 dakika 8 9 diye gidiyor. Burada enerji içiyor. Burada enerji alıyoruz. Şu ekibi hiçbir şey olmuyor bunda bak. Bu. Bak buna girince de bak bu. Buna girince de böyle şeyler var. Alayım. Aa satın aldım gitti. Oo. Evet satın alındı arkadaşlar. Bakın bu. Buna girdim. Şimdi buna gireceğim. Kramponlar. Kramponlar. Ben bir tane bakın ben bir yeşilini almıştım. Bunları da alabiliyorum arkadaşlar. Bir sayı. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi satın da alamıyorum ya. Al. Ya bakın 6 tane 6 tane elmas yani altınım var. Bakın şu altın şey. Altı var, 6 tane altın. Şimdi biz hemen şuradan şöyle başlayalım abi. Ne diyor? Çekici bir kadınla tanıştı. Ama yaşam tarzının öf boş ver hadi geçelim. Biz direkt maça başlayalım. Kasımpaşa Alanya. Evet arkadaşlar şu an bakalım hadi. Hayır top sürükleme, top sürükleme. Aa, yes. Abi çok iyiyim ya. Ben top sürmede iyiydim. İyiyim arkadaşlar. Top sürüyorsa. Bak kaleciyi çaktırmıyorum. Gördün mü? Çat diye bir tane saplıyorum vallahi. Bir tane. Bir tane var ya. Bir tane saplıyorum. Aa, oha top kalecinin üstüne attım. Aa. Diyor ki Onur Baba top sürmede iyi diyor. İyi tabii top sürme. Bu seferkine bak. Ben bu seferkine dikkat etmedim. Bu seferkine dikkat etmedim bak.
Şu tarafa doğru vuracağım ama. Ya kafa arkada, kafa da iyi değilim ama. Arkada kafa da iyi değilim. Devre arası arkadaşlar güzel biraz. Abi Kasımpaşa daha bir tane kaldı. Gol atacak ama gol atma şansı var. Şuradan direkt. Oha ya ya. Sen beyinsiz misin ya? Sen beyinsiz misin ya? Ne oraya vuruyorsun ya? İnsan beyinsizdir. O için vuruyor. Alanya renkleri değil. Oha! 6 tane verdi. 6. Abi. Ya ben bir tane daha içeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. İkilenmiyor takım antrenör. Takım yani bak takım daha düşük. Antrenör çok yüksek. O yüzden ben direkt takım seçiyorum. Hemen başlayalım abi. Maç formalarını değiştireceğim. Beyaz olsun. Yeşil olsun. Top. Yeni top alamıyor muyum şurada? Mavi top. Aa, topumuz mavi arkadaşlar. Topumuz mavi. Topumuzun mavi olması güzel arkadaşlar. Hep beyaz oynuyoruz. Biraz da mavi mavi. Kırmızı olsa kırmızı alacak. Kırmızı daha iyi. Sinir renk arkadaşlar. Mavi ile kırmızı aşırı seviyorum. Aşırı. Biliyor muydunuz abi? Ya ben bunu vururum. Şöyle ölçüm alıyorum arkadaşlar. Vur. Vallahi vur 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 vur. Oha! Kaleci tuttu. Neyse. Alanya 2-1 önde. Saplar size be Alanya. Burada benim tuttuğum takım Beşiktaş ve Galatasaray'ı tutuyorum arkadaşlar. Ben iki takım tutuyorum. Siz hangi takımları tuttuğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum. Ya vur ya, vur ya. Üf.
Başlarım Karabük'te ha. Nasıl 4 oldu ya? Tövbe estağfurullah. Abi siz beni sinir mi? Hele şükür pas attık, hele şükür. Ya Allah diye ben sizin gibi takımın şimdi tövbe ya. Estağfurullah. Ya salak mısın? Nereye gidiyorsun ya? 4-2 yendiler bizi işte. Üf. Bizi 4-2 yendiler. 4 altın verdi bize. Aha. Ne oldu? Kapattı. E Arkadaşlar kaçtı geçmiş aradan şöyle 10 dakika geçmiş. Neyse. Like atıp abone olup videoları açın. Sağdan sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.